Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün motorumuzun artık inceleme videosunu yapıyoruz. Çünkü rodajımız bitti ve artık anlatacak kapasitede motoru bildiğimi düşünüyorum. İlk önce motorun eksilerinden başlayıp sonra artılarına geçeceğim. Çünkü eksileri az, övülecek çok yanı var bu motorun. Eksilerinden bahsetmem gerekirse işçilikte gerçekten hani şeyleri var, kusurları var. Yaklaşırsan şuradaki mesela kabloları, şuradaki mesela gördüğünüz kablolar böyle, bunlar biraz kötü duruyor şahsen. Ben beğenmedim yani. Kimse iyi diyemez bunlara. Bakın şurada gözüküyor böyle. Veya bir boşluk var gördüğünüz gibi. Ondan sonra neresi mesela? Şuralar denebilir. Yani biraz var işte ya. Daha güzel yapılabilirmiş yani. Şöyle. İkinci olarak motorun beğenmediğim yanı selesi. Selesi gerçekten konforlu değil. Yani sert, hiç konforlu değil. Kimse konforlu diyemez. Onun dışında üçüncü olarak servis ücretleri gerçekten normal servis ücretlerine göre biraz daha pahalı. Mesela ben rodajını iki bin yedi yüz liraya yaptırdım. Rodajda biliyorsunuz yağ filtresi ve yağ değişiyor. Başka bir şey değişmiyor. Üçüncü olarak, dördüncü olarak bu benim, yani beni rahatsız etmiyor ama bazı insanları vibrasyonu, titreşimi rahatsız ediyor. Beni rahatsız ed-, eden bir şey olmadı çünkü rahatsız edecek bir titreşim olduğunu düşünmüyorum. Beşinci olarak şunu da eklemek istiyorum alacak arkadaşlara, almak isteyen arkadaşlar varsa. Çok fazla yağmur sıçratıyor. Yani bir çamurluk bir şey alınabilir çünkü yani şurası komple şuraya kadar çamur geliyor motorun. Onun dışında kötü negatif ben hiçbir şeyini yaşamadım. Negatif olarak motorda şundan bahsetmeyi unuttum. Motor çok fan açıyor. Yani yolda giderken tabii ki de açmıyor ama ben İstanbul'da şehir içinde yaşıyorum. Mesela trafikte bir durduğunuz anda fan açıyor. Ayaklarınıza resmen sıcak hava böyle fan üflüyor. Motorun pozitif yani beğendiğim yönlerine geçmeden önce kroniklerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle, ben ikiden biri atarken istop etmesi dışında ben bir kronik bir şey yaşamadım. Yani o da ben geçti sanıyordum. Geçen yani bir iki saat önce yine oldu. Hava da çok <laughs> güzeldi bu arada ama yine kapandı. Yağmur gösteriyor Maltepe şu an. Artı yönlerine geçeyim isterseniz. Artı yönlerine gelirsek kesinlikle teknolojisi mükemmel. Yani bu segmentte, bu sınıfta olduğu, o hiçbir motorda olmayan teknolojiler var motorda. Baş, başlıca olarak bahsetmem gerekirse traction control, sürüş modları, bundan sonra kaydırmalı debriyaj falan hepsinde var artık. Ama şu tuşların kalitesini, şu tuşlar gerçekten kaliteli yani.
Şöyle sürüş modlarını da size göstereyim. Evet, burada gördüğünüz gibi motorun üç tane sürüş modu var. Bir tanesi sokak, street, bir tanesi rain, bir tanesi de track. Şimdi sokakta tam güç veriyor. Normal yani sokakta. Aynı, hiçbir şey değiştirmiyor. Rain'de biraz güç kesiyor. Yani motorun kaymasını engellemek için biraz devir kesiyor, güç kesiyor. Track'te de traction kontrolü açıyor. Traction kon-, launch kontrolü açıyor pardon. Launch kontrolü sadece track modunda kullanabiliyorsunuz. A B S M, şey, T C S kapatılabiliyor bu arada. Sadece arka T, A B S'yi kapatıyor ama motor. Onun dışında burada tripler var. Motorda hız limitleyici var. Hız limitleyiciyi açtığınızda mesela şu an açtım. Burada doksan beşe sabitlemiştim ben rodaj vaktinde. Rodaj vaktinde anlatmıştım bunu. Mesela bunu arttırıyoruz. yüz yapıyoruz. Motor yüz kilometreye geldiğinde devir almıyor. Yine gaz kolunu çevirmeniz gerekiyor ama devir almıyor motor. Orada bırakıyor. Arkadaşlar motorda de tek tuşla çalıştırma özelliği var. Onu da göstereyim isterseniz. Şöyle basıp çekiyorsunuz. Kendi çalışıyor. Yani basıp tutmanıza gerek kalmıyor. Bir de ben hani kronik olarak şöyle, bu kronik denmez ama ben bunu servise sordum ve normal dediler. Her yer normal dedi yani. Şu ses bakın şimdi birazdan gelir. Kontağı çevirince şöyle bir ses geliyor. İlk başta yoktu, sonradan oldu ama ciddi bir şey değilmiş yani. Teknolojisinden bahsettiğimize göre artık motorun bloğuna geçebilirim. Çünkü ben bloğu gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel torklu bir bloğu var. Dediğim gibi önceki kasadan bu arada bloğu da değişti. Bloğu üç yüz doksan dokuz C C oldu. Artık yani biraz daha torklu, biraz daha güzel, erken veriyor torkunu. Gerçekten torku hissediyorsunuz. Yani o gazı hafif çevirdiğinizde o gücü hissettiriyor motor size. Harbiden yani diyorsunuz bu motor gerçekten güçlü yani bu segmente göre harbiden güçlü. Onun dışında motorun lastikleri gerçekten çok güzel lastiklerle geliyor. Yani çoğu motorda lastiği değiştirmeniz gerekiyor. Arkadaşlar motor Michelin Power altı lastikleriyle geliyor. Bu önceki yani önceki teslimlerde Metzeler M dokuz R R geliyordu. Ama yani bu yenilerini böyle Michelin getiriyorlar. Ben yine çok memnun kaldım. Yani yine gayet güzel. Gayet hoş duruyor. Motorun frenleri de benim çok hoşuma gitti. Yani ön frenlere gerçekten bastımı oturtuyor. Burada Bybre'nin yine bu da değiştirildi. İşte dört pistonlu oldu falan filan, teknik verisini çok bilmiyorum ama ben kullanıcı yorumu olarak söylüyorum beğendiğimi. Onun dışında ayarlı süspansiyon, ben bunu tam ayarlayamadım kendime göre ama süspansiyonları gayet güzel, hoş duruyor. Şu, arka süspansiyon da değişiyor yani buradan soft veya hard yapabiliyorsunuz. Şundan da bahsetmek istiyorum. Birkaç arkadaş sormuştu. Ben bu G P Composite'in koruma demirlerini aldım.
Taktırdım ama şöyle bir sıkıntı var. Yani servis garanti dışı bırakabiliyormuş motoru. Alacak, alacak olanlar, almayı düşünenler bunu göze al, alsın yani. Garanti dışı kalmasını göze alarak taktırsınlar ama ben önceki motorumda kaza yaptığım için gerçekten bu koruma demirinin önemini anlıyorum. Koruma demiri de gerçekten güzel koruyor bu arada. Yani şöyle görmüş olacağınız üzere, görebileceğiniz üzere dışarıda kalıyor. Yani grenajı düştüğünde gerçekten korur gibi duruyor. Şu taraftan da göstereyim size. Şöyle gayet güzel duruyor bence. Tip olarak da hiç tipini bozmadı bu arada. Motorun farlarından da bahsetmek istiyorum. Farları gerçekten çok güzel duruyor. Gündüz farları görmüş olduğunuz gibi L E D, ark, yani çok güzel duruyor. Şöyle uzunları da yapayım ben. Hop. Bayağı iyi duruyor bence. Bu arada manetlerimiz de ayarlanabiliyor. Debriyajımız, ön, ön fren maneti ayarlanabiliyor. Onun dışında aynalar da yenilendi. Aynalar gerçekten benim çok hoşuma gitti. Eski kasanın aynaları hiç yani plastikti, güzel durmuyordu. Bu güzel de gösteriyor bu arada.
Arkadaşlar şurada bir motorun egzoz sesini dinleteyim istiyorum size. Çünkü merak edenler oluyor.
Evet dostlar, videoyu çektik ama bir iki şeye değinmeyi unutmuşum. Onlara değinmek istiyorum. sıfır yüzü düzgün çekemedim. Top speed'i de yani İstanbul'da olmuyor gerçekten. Onun için Kuzey Marmara'ya çıkacağım inşallah. Bir de e, fiyat, şu motorun fiyatına laf edenleri görüyorum. Arkadaşlar Çinli motorların fiyatlarını görüyoruz. Çinli bunun muadili motorların fiyatlarını da görüyoruz. Onun dışında bazı iki yüz ellilikler bu motora sallıyor. TikTok'ta falan görüyorum. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Şu motorun <laughs> bence bilmediklerinden sallıyorlar. Çünkü bu motoru sürüp bu motorun gaz tepkimesini bilseler bunu yapacaklarını düşünmüyorum. Öyle, buna değinmek istedim yani, bu kadar.
Dostlar videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız çok sevinirim gerçekten. Top speed videomuz gelecek.